Sağlıkta şiddetin her gün artarak devam etmesi, mevcut yıllardır devam edilen yanlış sağlık politikaları, kışkırtılmış sağlık politikaları, neoliberal sağlık politikalarının bir sonucu olarak hani, hani sadece şiddeti üretmiyor, aynı zamanda da halkın sağlığını da bozuyor. Halkın sağlığa erişim noktasını ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla burada hani mevcut sadece bir şiddet olmadığını, hani bu şiddetin neden ürettiğini, nasıl ürettiğini hani çok net ortadadır yani. Yani son günlerde yaşadığımız Yeni Doğan çetesinden, röntgen ile ilgili yaşanan, Manisa'da yaşanan olaylardan, yine stent olaylarından, stent çetelerinden, ilaç olaylarından, ilaçların olmaması ya ilaçların kara borsaya düşmemesi, kanser hastalarının ilaçlara erişememe meselesi, hastalarının hani randevu bulamaması, yıllarca S G K ile randevularıyla hani yani bitirdik dediği nokta bugün şeydir yani tekrardan maalesef randevu bulamayan bir sistemdir yani. Aslında sistemin nasıl çöktüğünü net olarak ortaya koyuyor yani. Bu mevcut sağlık sisteminin aslında yürümediğini, başka bir sağlık sisteminin mümkün olduğunu ve bu başka sağlık sistemini de aslında hep birlikte yapmamız gerektiğini hep defa dile getirdik. Bu yılda aslında mevcut sağlık sisteminin aslında ilerlemediğini, çöktüğünü, bu sağlık sisteminin ne sağlık çalışanlarına ne de halka, millete iyi gelemeyeceğini, onları çözemeyeceğini, sorunu çözemeyeceğini, hastalıktan çıkaramayacağını, daha fazla hasta edeceğini, dolayısıyla bunu kabul etmediğimizi ve bunun için de başka bir sağlık sistemi mümkündür dedik ve bunun için çalışmalar yaptık yani. Hastane hastane gezdik, il il gezdik. Bunu hem sağlık çalışanlarıyla, hekimlerle ve aynı zamanda da hastalarımızla, halkla tartıştık ve ettik. Yani bunu dile getirmeye çalıştık yani. Sağlık sistemini çökmek için aslında bir niyet olması gerekiyor. Mevcut sağlık sistemini çözmek için aslında başta iktidar olmak üzere bütün siyasetlerin hani yetkililerin aslında bu noktada bir niyet olması gerekiyor. Bu niyet ortaya konulmadığı sürece bu sistem devam edecektir yani. Yani, yani bugün sağlık şiddetinin hani bitirilmesi için biz her defasında dile getirdik aslında. Türk Tabipler Birliği olarak, sağlık meslek örgütleri olarak öncelikle bu performans sisteminin ortadan kaldırılması gerektiğini, mevcut sağlık kışkırtılmış sağlık sisteminin ortadan kaldırılıp güvenli, eşit, ulaşılabilir, nitelikli bir sağlık sisteminin, herkesin ulaşabildiği ve kendi ana diliyle ulaşabildiği bir sağlık sisteminin olması gerektiğini ve bunun için de koşulların her şeyden önce sağlık çalışanlarının da güvenli koşullarda çalışması gerekiyor. Yeterli sayıda sağlık çalışanının atanması gerekiyor. Var olan sağlık sistemi ne yazık ki kışkırtılmış bir sağlık sistemi. Yani dolayısıyla piyasaya bırakılmış bir sağlık sistemi yani, yani hastalığı, halkın sağlığını önceleyen bir yönden değil, hani birinci basamağı önleyen, koruyucu sağlığı önceleyen bir yerden olmadığı için daha çok para getirici ve edici yani, yani bir sistem olduğundan kaynaklı maalesef bu sorun çözülmüyor yani. Yani evet, randevu sistemi de çözülmüyor. Evet, e, hastalar bugünkü şeydir yani, yani, yani hasta yani hekime ulaşsa bile yani maalesef bu sistemin içinde gidip şeydir, ilacını alamıyor. O kadar ilaç ücretleri arttı ki yani, yani.
Yani bırakın şeydir hani zaten birçoğu ulaşamıyor. Ulaşan da maalesef mevcut şeydir hani e, e, yoksulluktan ve şeyden kaynaklı aslında ilacını alamıyor yani. Dolayısıyla bunların hepsinin aslında mevcut sağlık sisteminin de bir ilintili olduğunu, o yüzden de bu sağlık sisteminin hani hakikaten her zaman dile getirdiğimiz gibi nitelikli, eşit ulaşılabilir, herkesin ulaşabildiği parasız, parasız ve ana dilinde bir sağlık sistemi ancak bu şekilde çözülebilecek. Bugün görüyoruz ki yani, yani aslında mevcut siyasal iktidar geldiğinde halkın sağlığı için ücretsiz bir sağlık hizmeti diye geldi yani hani ve bunu propagandasını yaptı. Ama bugün dünden iki binlerden bugüne baktığımızda sağlık şeyleri kamuya alın, ayrılan pay çok çok daha az. Yani e, sağlık bütçesi çok çok daha fazla azaldı yani. Sağlık bütçesi maalesef şeydir daha çok özellere ve özelleri teşvik eden bir sistem var yani. O yüzden ama bugün özellere kim gidebiliyor? Yoksul kesim maalesef gidemiyor yani. yani gidemeyeceğinden kaynaklı aslında ve kamuda da hani yeteri kadar randevu bulamayadığından kaynaklı dolayısıyla sağlık hizmetine erişemiyor maalesef.
Yani doksanlı yıllarda başlayan, Özal dönemiyle başlayan neoliberal politikalar A K P dönemiyle beraber daha çok hız kazandı ve doruk noktasına ulaştı. Bugün halkın sağlık hakkına erişimi sıkıntılı. O E C D ülkeleri altında çalışan, sayısal olarak onun altında çalışan sağlık emekçileri de çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. İnsanlar randevu bulamıyor. M R S sistemi maalesef düzgün çalışmıyor. on beş günden sonra sıra vermiyor. on beş gün içerisinde de sıra bulmak da mümkün değil. Bu da çarpıtılmış sağlık sisteminin topluma dayatılmasıyla oluşan bir olay. Maalesef A K P iktidarı bunu çok yaptı. Bunu bir siyasi rant aracı olarak kullandı. Sağlık, sağlık emekçilerini halkın önüne sundu ve bunun sonucunda bugün geldiğimiz noktada sağlığa erişim neredeyse yok. Halk sağlığa erişemiyor. Sağlık emekçileri yoğun çalışma koşulları altında, fiziki koşullar altında maalesef ağır çalışma koşullarına maruz kalıyor ve bunun sonucunda da ülkemizden göçe zorlanacak tarzda da maalesef göçler başlıyor. Sadece iki bin yirmi üç yılı içerisinde Batman'da sekiz yüzün üzerinde sağlık emekçisi başka bir ülkeye gitmek adına yabancı dil kurslarına gitti ve onun eğitimlerini alıyor. Ve bu sayı giderek, giderek artıyor. Sağlığın özelliği olmaz. Biz, biz buna karşı bir mücadele hattı geliştiriyoruz. Çünkü herkes doğuştan sağlık hakkına erişimini sağlaması lazım ve her insan sağlığın en özelliğini hak ediyor. Yani paran kadar sağlık hizmeti kabul ettiğimiz bir sağlık hizmeti değil. Sağlık hizmetinin nitelikli, ücretsiz, ana dilinde olması lazım ve tüm halka olması lazım. Sağlığa erişimin önünde hiçbir engel olmaması lazım ama bugün geldiğimiz nokta piyasalaşmış sağlık hizmetleri maalesef muayene sıralarını bekleyen, e, görüntüleme hizmetleri sırasında bekleyen, tahliller sırasında bekleyen ve bunu evlerde bekleyen hale geldi. Geçmiş dönemde hastane kuyruklarını, iki bin iki yıllarını hatırlarsak hastane kuyruklarında insanlar e, sağlık hizmetlerine erişimini karşılıyordu. Basına bu yayınlar çıkıyordu. Şimdi o hastanelerde o kuyruklar yerine evde bekleyen kuyruklar haline geldi. Online sistem üzerinden insanlar günlerce, aylarca sıra bekliyor. Hatta yılları bulan e, görüntüleme hizmetlerini almaya çalışan e, vatandaşlarımız var. Bu sadece halkın değil, biz aynı zamanda sağlık hizmetinin hem sunucusu hem de alıcısı pozisyondayız. Bizler de sağlık emekçileri olarak sağlığa erişimde çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. E, tüm sağlık emekçilerini, tüm halkımızı bu çarpıtılmış sağlık sistemine karşı mücadeleye davet ediyoruz. Ki her insan e, sağlık hizmetine erişimi olmalı ve bu ücretsiz olmalı, ana dilinde olmalı. Yani paran kadar sağlık hizmetini kabul etmiyoruz. Tüm insanlarımız nitelikli, ücretsiz ana dilinde sağlık hizmeti almalı.